Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Nereden girdin? <laughs> Ya biraz farklı şeyler yapalım artık ya. Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz, yeriniz.
Ne oldu ya?
Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkamda görmüş olduğunuz Opel. Çek çek çocukları çek. Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkamda görmüş olduğunuz Opel Corsa aracımızı inceleyeceğiz. O gün arabayı apar topar aldık ama detay olarak size gösterme şansı bulamamıştık. Fakat burada şöyle problemler de oluyor. Onu da tekrardan videoya başlamadan önce söyleyeyim. Biz arabayı videodan çok beğendik, almak istiyoruz diyor arkadaşlarımız. Daha önceki videoyu izleyen bir başka arkadaşımız kapora vermiş olabiliyor. Buna benzer durumlar oluyor. İlla da bir inceleme videosu, illa da bir Instagram'da arabayı duyurup da böyle herkesin gözüne sokmamızı beklemeyin arkadaşlar. Hoşunuza gidiyorsa, ihtiyacınıza cevap veriyorsa aldığımızı izlediğiniz videodan da bakarak arabayı alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, arabamız 2013 model Enjoy Plus Corsa 1.3 dizel manuel. 130 bin kilometrede Türkiye'deki boyasız etiketiyle satılan bir araba. Arabamızda kozmetik sorunlar var. Şöyle gösterelim. Şurada bir kozmetik sorunu var bakın. Arabanın sırf kaputunu boyatmayalım diye, o boya sıkıntısını yaşamayalım diye burasını dalga dalga çekiştirmek için çirkin bir hale getirmişler. Arabanın etrafını kozmetik olarak geziyoruz. Tampondaki detaylara falan girmeyeceğim arkadaşlar. Neden? Bu araba 2013 model. Bu araba öyle çok ufak tefek deşelenecek bir pozisyonu yok. Arabanın genel anlamda kasası çok düzgün böyle. Pırıl pırıl. Arka tarafına bakıyoruz. Park sensörü var. Tamponunda buralarında kozmetik problemler var. Hiç hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Onlara takılan insanlar bu arabayı kesinlikle alamazlar, almamalılar. Şurasında bir çiziği var. Şurasında bir güneş yanığı ya da kuş pislemiş, yakmış burayı, bir şeyler olmuş burada. Adam temizlememiş, öyle bir deformasyonu var. Arkadaşlar bunun farına bizden önceki sahibi videoda izlemişsiniz de siyah bir tane şerit çekmişti. Fena da değil, şık da duruyordu bana sorarsan. Sıddık işte sökmüş o şeyleri. Benden habersiz. Bu gaçlar ne demiş, böyle olur mu demiş, böyle sevmem ben böyle eklentileri demiş. Olacaksa adam gibi modifiye olacak demiş.
Alagaş gibi.
Turbo olacak demiş. Manifold olacak demiş. <laughs> Sökmüş atmış onları. Şimdi arkadaşlar bu arabanın olayı neydi? İki arkadaş alım satımda bir araya geldiler. Önceki sahibinin tavanına yapıştırmış olduğu folyoyu sökerken bir sorun çıktı. Verniği kaldırdı folyocu. Birkaç kelamla değineceğim kendisine birazdan. Şuradaki verniği kaldırdı. Şunu gördükten sonra arabayı alacak arkadaş panikledi. Arkadaşlarını aradı, belki de eşine dostuna sordu. Tavanda vernik kalktı dedi. Onlar da dediler ki aman Allah'ım, kesinlikle o arabadan koşarak uzaklaş, bırak alma dedi. O abi de 5000 lira ben sana madem benim için bu folyoyu söktün dedi. 5000 lira veriyorum, helal hoş olsun dedi. Al kardeşim senin de gönlüne sinsin ama ben bu arabayı almayacağım dedi. Arabayı satan abi bir elinde 5000 lira, bir elinde tavan verniği atmış arabasıyla beraber böyle kala kaldı. Şimdi bu tabloda da tabii biz baktık, arabanın fiyatı uygun. Araba kazançlı. Araba yani hani tabiri caizse ekmekli. Öyle çok aman aman çılgın karlar kovalamıyoruz ama biz kazanırız bu arabadan dedik. Gittik, madem bu arabayı almadılar, madem bu araba orada mundar olmuş, sahibi oradaki 5 lirayı oradan düşer. Biraz da küçük de bizim için indirim yaparsa biz bu arabayı alırız dedik. Sahibi de sağ olsun bize kolay sağladı biraz. Gittik arabayı aldık geldik. Bu tavandaki Vernik atmasının bizim bu arabanın iç kondisyonuyla bir alakası var mı? Yok. Mesela gelin arkadaşlar göstereyim şöyle gel. Arabanın hiçbir şekilde kuaför yapılmamış, temizlenmemiş kirli halini görüyorsunuz arkadaşlar. Kapı döşemelerinde hiçbir iz yok. Tertemiz bak, pırıl pırıl. Gıcır gıcır araba. Bak şöyle içine girelim. Şöyle direksiyon simidi falan tertemiz. Şurası tertemiz. Düğmelerinde hiçbir sorun yok. Dönüşleri falan şıkır şıkır. Arabanın vites geçişleri. Arkadaşlar böyle yağ gibi, biliyor musunuz? Hiçbir sıkıntı yok bak. Tavan döşemesini göster Asım'cığım. Tavan döşemesi tertemiz. Koltuklarda sigara yanı olmaması, tertemiz olması, arabanın içinin burcu burcu kokuyor olması. Yedek anahtarı da yok arabanın. Şey de yok. Şimdi normalde benim kriterlerimde yedek anahtarı olsun, şudur budur, bu tarz şeyler vardır. Ben severim böyle temiz, her şeyi dört dörtlük arabayı severim ama şimdi bu araba piyasa standartlarında asgari ihtiyacı karşılayacak arabalar kategorisinde olduğu için bu arabalarda daha temel kriterlere dikkat ediyoruz. Etrafında diğerlerini çok etrafında tepinmiyoruz. Her şeysiyle dört dörtlük olan bu arabanın o tavanındaki vernik yanığını gözüme büyütsem bu arabayı alamam. Gözümde büyür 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 ve ben bu arabayı gelemem, değil mi? Kaygılanırım, satar mı satar mı kaygı. Ama arkadaşlar bu arabanın %95'i her şeyse dört dörtlük. Orada bir tane kusuru var. O kusuru da artık ben kesinlikle görmedim. Muhtemelen benim gibi onu umursamayacak müşteriler de bu arabayı alır duygusuyla ben bu arabayı aldım. Bu arada arabanın folyosunu sökerken tavanındaki verniği kaldıran folyocu abimiz. Eğer bizi izliyorsan sana selam olsun. Bilmiyorum yeriniz dükkanınız neresidir. Ama eğer siz bu hatanızı revize etmeyle ilgili bir adım atarsanız ben de inşallah sizin ücretsiz reklamınızı yapıp bunu yayınlayacağım. Size çok küçük bir tane olay anlatacağım arkadaşlar. Vakti zamanında Aydın'da, Aydın AVM'nin içerisinde bir dükkan açmıştım. Forum Aydın'a dükkan açmıştım. O dükkanı açtığımda 5-6 tane televizyon, böyle devasa büyük televizyonlar kuruluyor arkadaşlar. O devasa televizyonların içerisinde bir takım etkinlikler yapacaktık. Bir dükkandı böyle. Elektrik sistemi kurmak için Aydın'dan bir tane elektrikçi esnaf buldum. Abi geldi dükkanın içerisinde oturdu, işte üst tarafına baktı falan, tavanda gezdi, kabloları çekti, her şeyi yaptı. En son dedi ki tamam dedi, tüm bağlantıları yaptım dedi. Televizyonun birinde görüntüyü deneyelim dedi. Fişi taktı. Yukarıdan da şarteli bir açtı. Televizyon dumanları vermeye başladı sağdan soldan. Yani televizyon yandı bildiğiniz. Cayır cayır yandı. Ondan sonra tamirci abi şöyle, aman tamirci diyorum, elektrikçi abi şöyle baktı. Baktı baktı. Elemanlar dedi, oğlum dedi fazı mazı bilmem neyi ters mi bağladınız lan dedi. <laughs> Ondan sonra işte bir iki yanında sandık sonra söylendi. Şöyle durdu durdu durdu. Bu bizim hatamız dedi ya. AVM'nin içindeyiz zaten. Hemen gitti tane aynısından bulamadı. Daha büyük, daha güzel bir televizyon almış yani emsal olsun diye diyerekten. Hemen aldı getirdi, kutusundan çıkarttı, sıfır televizyon duvara astı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak bu da esnaf.
Yani değil mi? Bu da ticaret. Şimdi ben o televizyon takıveren abiye ne müşteriler götürdüm. Orada bir sürü adama yönlendirme yaptım AVM'de. Herkes beni tanırdı. Şu adama git abi, şu adama git abi, şu adama git abi. Ondan sonracığıma işte her Aydın'a gidişimde Isparta'dan işte hediye de giderdim. İkram izzette bulunurdum. Isparta'ya çağırırdım. Yani öyle ilişkilerimiz oldu ki belki o aldığı televizyondan daha fazlasını sadece benim yönlendirdiğim müşteriden kazanmıştır. Böyle güzel esnaflık örneklerinin, ticarette yapılan hataları telafi etmenin ve buna benzer yapılan böyle güzel faaliyetlerin elbette öteki dünyada çok güzel kazanımları vardır. Fakat biz bu dünyada bile çok harika kazanımlarını gördük. O yüzden bu folyo işinde ister istemez bilerek ya da bilmeyerek zarar veren abimiz her kimse, ona da tavsiyemdir. Ya bulsun adamları hakkını helal ettirsin, parasını versin. Ya işte başka bir metotla bunu telafi ederim ben desin. Biz de gidelim abinin dükkanını çekelim, reklamını çekelim, anlatalım. Şöyle güzel kaplama yapar, böyle güzel iş yapar diye. Onu da bedava yaparım yani. Çok konuştum arkadaşlar. Motor kaputunu göstereceğiz. Motor kaputunu açalım, bir motora bakalım. Bagaj kapağını açalım, arkasına bakalım. Çok kısa bir sürüş testi yapalım, videoyu bitirelim. Video uzayınca tempolu bir şekilde, hemen hızlı bir şekilde arabanın koş koş koş, sanki koşunca video hızlanıyor. Evet arkadaşlar, motoru bu, gördünüz. Şu bir şey yeni değişmiş herhalde, bak bu naylon poşeti falan. Ana akü de sıfırmış.
Sıfır vallahi ya.
Vay anasına ya, vay anasına. Akü de sıfır, o da sıfır. Tamam, tertemiz maşallah. Bagajını gösterelim, gel abi. Bagaj da tertemiz, ışıl ışıl. Ekspertiz burada. 2 adet ekspertiz var. Her şey. Ana paspaslar da duruyormuş içinde.
Vay.
Vay anasını ya. Abi araba arayıp da bulamayacağın araba.
İşte. Al. Ticareti bozdu bundan dolayı işte.
Aa, ticaret işte tavandaki vernik. Hadi bakalım vernik. Bu arabayı şimdi biz var ya, inanılmaz ekmek yeriz bu arabadan Allah'ın izniyle.
İnşallah abi.
Kazanırsın. Hak etmedik mi abi?
Hak ettik abi.
Almadılar. Almadılar.
Almadılar, gittik biz aldık geldik işte.
Almadılar abi. Korktular. Hatta bunun videosunu, alış videosunu yayınladıktan sonra bir abi almak istedi. Mail attı bana. Şu fiyat abi dedim. Aa fiyatı iyiymiş dedi. Ondan sonra abi dedi, bir arkadaşıma sordum dedi. O tavandaki dedi vernik vardı ya dedi. O vernikten dolayı bu arabayı satamazsın abi dedi ya.
Allah.
Korktum abi dedi. E dedim o vernik için sana hadi cüzi bir indirim yapayım oğlum dedim. Abi istersen yarısına versen de ben onu alamam. Ben korktum dedi. <laughs> Adam vallahi billahi ya.
Hadi. Ya abi bu takıntılık nedir ya?
Ya arkadaş. Bak yani bak hayır. Diyelim ki bu arabayı 10 bin lira fiyat indirdin. Tamam mı? Bak 10 bin lira fiyat indirdin. Ulan 10 bin lira altında ağır hasarlısı başlıyor. Lan bu verdikten dolayı ağır hasarlıyla mı eş oluyor bu araba? İşte arkadaşlar daha önce de bu yaşandı. Bir arkadaşın gelip de ben bu arabayı almam dediği Subaru XV'yi biz aldık. Geldik burada karıyla sattık. Allah'a çok şükür. Bunda da yine bu arkadaş ben bu arabayı almam dedi. Gittik bu arabayı aldık sattık. Arada bir iki tane de böyle araba oldu arkadaşlar. Onları video çekecek zaman olmadı. Fırsat arabalarında yayınlandı. Bir iki ufak tefek kusurdan dolayı alıcılar almak istemedi. Hatta satıcı indirim yapmasına rağmen almak istemediler. Biz gittik o arabayı aldık. 10, 20 neyse kazancı üstüne yazdık. Çat diye hemen kısa süre içerisinde ilana koymadan, videosunu çekmeye zaman bulamadan sattık.
Buna benzer olaylar çok oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar hala daha bunlara rağmen bizim fırsat arabalar Instagram sayfasında işte bu araba fırsat değil, <laughs> sayfa amacından çıkmıştır, bir daha işte daha ucuz arabalar yoktur gibi yorumlar gelmeye devam edecek. Onların sonu olmayacak. O yüzden siz yine kendi araçlarınızı bulduğunuzda interneti şöyle bir süzün. Ondan sonra sayfanın güvenlik kriterleri çerçevesinde arabaya yürüyebilirsiniz. Hadi şimdi kısa bir test sürüşü yapalım.
Sürüşte.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu göğse falan baksana abi. Işıl ışıl, pırıl pırıl.
Abi tertemiz ya. Gelirken ben kullandım ya. Vallahi benim alasım geldi zaten arabayı.
Ha. Arkadaşlar arabamızı şöyle inceliyoruz. Zaten gelirken sürdüm de ben sizi görün diye bak şey yapıyorum. Arabanın gidişi, kalkışı, yürümesi, vites değiştirmeleri mermi gibi. O abi de bu videoyu izliyordur. Bak şimdi biz bu arabayı aldık. Bu arabanın 20 santim, 10 santim neyse şurasında vernik çıkması var, tamam mı? Her türlü bir şeylerle yapılabiliyor. Şeffaf folyo ile çözülebiliyor. Çözümü var. Ölümden başka her şeye çözüm var. Yapılabiliyor. Öyle hayati bir şey de değil. Ama bak bu araba motoru saat gibi. Bu arabanın direksiyon pompasıydı, klimasıydı, yürüyen aksamıydı, her şeysi şıkır şıkır, şanzımanı falan şıkır şıkır. Bak bu araba canavar gibi, görüyor musunuz arkadaşlar? Süper araba. Hiçbir şey yok. Böyle üzmez, ağlatmaz, sanayiye götürmez, dertsiz, kedersiz. Ne oldu şimdi? Biz bu arabanın kazancını yazdık üstüne. Bu arabayı daha farklı birisine satacağız. Bir almasa biri gelecek alacak. Bu araba eninde sonunda satılacak. Ama sırf oradaki şeyden dolayı zaten uygun fiyata veriliyor araba. Uygun. Hani onu da söyleyelim, araba kendi tamamen böyle hatasız boyasız araba fiyatına da verilmiyor neticede. Ama bu araba ondan dolayı da cüzi bir fiyat indirim yapılıyor bu arabada. O indirim karşılığında daha çok fazla da hani bu arabayı ağır hasarlı araba fiyatına çekmeye gerek yok değil mi? Bu tarz durumlarda benim üzüldüğüm şey şu. Anlatmak istediğim olay şu. Arabayı birisi gerçekten almak istiyor, ihtiyacı olan birisi almak istiyor ve arabayı alsa seve seve binebilecek bu arabayı. Ama bir arkadaşının şeyiyle makul fiyatlı olmasına rağmen o abiye söylediğim fiyata, bak bu araba boyasız etiketiyle satılıyor. Benim o abiye söylediğim fiyata bu arabanın iki parça değişen, üç parça işlemli falan filan paketleri var internette. Bir tane küçük kusuru var. O da her türlü halledilebiliyor. Bu şartlarda o adamı caydırıp da değil mi ticaretten? O adamı niye mahrum ediyorsun ki?
Ya ne gerek var ya?
Ne gerek var yani? Bizim araba satmayla ilgili bir kaygımız yok arkadaşlar. Biz bunları şey yaptığımız zaman böyle muhalif bazı arkadaşlarımız oluyor böyle. Ulan şu galericilere bir laf soksam, <laughs> şunlara bir şey yapsam diye. Onlar hemen oradan filizleniyorlar. Arabayı satamayınca kızdı Sait falan filan diye. Arabayı satamamak değil. Biz şu ana kadar yüzlerce araba bak yani sayısız araba aldım sattım arkadaşlar. Benim diyen galerici belki benim rekoruma ulaşamaz. O kadar araba aldım sattım. Ben daha şöyle bir şey görmedim. Ya bu araba elimizde kaldı, satamıyoruz, bunu turşusunu kuracağız. Yok arkadaşlar böyle bir şey. Araba 3 ekli olsa bile o arabanın bir şekilde bir zaman müşterisi çıkıyor. Satılmama diye bir şey yok. Ama burada bizim araba satma ile ilgili bir kaygımız yok ama araba alacak insanlar bazen çok doğru insan çıkıyor, ihtiyaçlısı çıkıyor ama çok basit bir sebepten şuradaki arabayı, buradaki arabayı, Ahmet'in arabasını, Mehmet'in arabasını, belki bu arabayı bir şekilde alamıyor, kaçırabiliyor. Dolayısıyla kim kaybediyor? Alıcı kaybediyor. Başka yerlerde daha pahalı araba, daha şey gidecek. Ha, bu fiyata imkansız boyası etiket olan bir araba o abi alamayacaktı.
Evet. Ya bizim maksadımız tertemiz arabaya bindirtmek herkesi.
20 bin lira temiz arabaya binmesi. Aynen temiz arabaya binmesi.
Arabanın geçmişi belli. Adam kullanmış 2 yıl 3 yıl neyse. Bakımlarını düzgün yaptırmış.
Bir de biz test ediyoruz burada onlar için.
Tabii. Aynen. Biz Ankara'dan gelirken zaten test ettik. Sevgili arkadaşlar, internette hemen hemen en güvenilir firmalardan birisi kategorisindeymişiz. Bir küçük bir araştırma sonucunda elimize ulaştı bu. Böyle bir firmanın elinde bir araba oluyor ve kendi boyasız rakiplerinden 20 bin lira ucuza oluyor. Ama o abi bu arabayı alamıyor. Bak düşün. Alamıyor yani. Yani burada biz tabii ki olsa olsa, çünkü o abiyle ben 20 dakika telefonda konuştum. 10 numara bir adam. Çiçek gibi bir adam. <laughs> Üzüldüm Allah nasip olmamasına üzüldüm yani. Alsa gül oynaya gitseydi. Sevgili arkadaşlar, arabanın sürüşünü de yaptık. Tertemiz, gerçekten böyle her şeysiyle içime sinen bir araba. Hani diyorlar ya babama da satarım, kime onu da satarım. Her türlü böyle gönül rahat içerisinde satarım, arkama bakmam. Pırıl pırıl bir araba. O yüzden müşterisi çıkar çıkmaz, çıkmazsa biz bineriz. Böyle yani temiz arabalarda hiçbir zaman satılma kaygım da olmaz arkadaşlar. Alım satım yapan arkadaşlar bana DM'den çok yazıyorlar. Abi ne yapacağız, ne edeceğiz falan filan, arabam satmadı. Kardeşim araban temizse, içine siniyorsa senin, binmekten keyif alıyorsan satılmasın, kapının önünde dursun, bin gez, değil mi? Bunu takıntı yaparsan arabanı satamazsın. Sen ne kadar rahat olursan, sen ne kadar o olaya kendi içine siniyorsa ona göre yaklaşıyorsan, senin yaklaşımına göre, duygu durumuna göre müşteri bulacaktır. Dolayısıyla hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Bu videoda da almış olduğumuz arabayı tavanındaki vernik atığıyla beraber incelemesini yapmış olduk. Keyifli bir video olmuştur inşallah. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, güle güle.